Merhaba arkadaşlar, derse başlamadan önce belirtmem gereken bir şey var. Derslerin atma sıklığı azaldı maalesef. Bunun sebebi benim burada finallerimin başlaması ve bitmesi. Finallerim vardı, o yüzden videoların atma sıklığını azaltmıştım. Ve bu hafta Türkiye'ye geri döneceğim. Onun da bir sıkıntıları var bana. Gerekli evrakları hazırlanması ve seyahat vesaire. O yüzden video sıklığı azaldı. Türkiye'ye döndüğümde yeni video setleriyle daha sık videolar atacağım umarım. Bunu belirtmek istedim. Ders dinlerken kolay gelsin size.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kağan. Zombi Oyunu Geliştiriyoruz adlı video serisinin 11. bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki dersimizde ateş ederken mermi bitince reload etme sistemini yapmıştık. Karakterimiz reload ediyordu ve mermimiz bitince de ateş etmiyordu. Onu ayarlamıştık. Mesela mermimiz bitti, artık ateş edemiyor. Bu derste tamamen arayüz elemanlarıyla alakalı olacak. Oyunumuza artık bir arayüz ekleyeceğiz. Nasıl bir arayüz olacak bu? Öncelikle ortaya düzgün bir crosshair koyacağız. Sol tarafa, sol üst taraf olabilir ya da sol alt tarafa bir sağlık barı, yani canımızın kaç olduğunu gösteren bir yazı, kutu, her neyse burası size kalmış. Şuraya bir adet mermimizin kaç adet mermimizin kaldığını gösteren bir belirteç. Bir de şuraya bir tane oyunu durduracak bir buton koyacağız. Hemen başlayalım. Ben bir tane klasör oluşturdum UI diye. UI açılımı User Interface demek, yani kullanıcı arayüzü demek ve biz de zaten kullanıcı arayüzü tasarlayacağız. Font adında bir klasör oluşturdum ve buraya kendim beğendiğim bir tane font koydum. Buraya Montserrat adlı font. Sürükleyip bıraktım. Image'den Google'a gittim, şey yazdım. Crosshair yazdım. Crosshair PNG yazdım. Hemen çıkıyor zaten. Ama bunu indirince eğer burada texture shape 2 boyutsa, pardon, texture type default'taysa bunu sprite 3D UI için ayarlayın, apply deyin. Gördüğünüz gibi transparan oluyor. Bir de kodlar diye açtım, scripts diye, ama bunu oluşturmadım. Bunu gelelim create C# script ismine arayüz ne diyeyim, kontrol, arayüz kontrol olsun adı. Tıklayıp açıyorum. Şimdi öncelikle şu crosshair'imizi bir ayarlayalım. Nokta olmasın artık crosshair'imiz. Onu ayarlamak için Canvas'ın içinde image vardı hatırlıyorsanız şöyle. Bunun ismini de image olmasın. Crosshair koyayım bunun adını. Ve burada source image'e de bu indirdiğim crosshair'i koyayım ama çok küçük galiba. Bunu şöyle çekip büyütüyorum. Shift'e basılı tutup çekersem eğer orantılı büyüyor. Yoksa böyle yamuk yumuk olabilir. Şöyle biraz daha büyütebilirim hatta.
Çok büyüdü. Şu ideal gibi. Aynen. Artık bir crosshair'imiz var oyunda. Şöyle gördüğünüz gibi. Zombi öldürebilecek miyim? Zombinin hatasına hala çözüm bulamadım. Tam bakamadım zaten. Şimdi ardından bir adet mermiyi belirtecek sağ altta bir adet text. Bu ismi ne olacak? Mermi text. Bu bizim şarjörümüz ve mermimiz hakkında bilgi verecek. Konumlandırması sağ alt seçiyorum buradan. Sağ alta yapışsın. Bunu da böyle ayarlıyorum. Şimdi buradan new text şimdilik şöyle yazalım hatta 30'a 120 yazsın. Şuradan alignment'ten ortalasın. İki taraftan da sağdan ve yatay ve dikey olarak ortalasın. Rengi beyaz olsun ve best fit olsun, yani şunun içine sığsın en iyi şekilde. Ve buradan fontu da buradan seçeyim. Montserrat medium, bir de light değil de kalın var mı? Ha, şu ekstra kalın. Nasıl? Biraz yukarı alsam bunu. Hatta biraz da büyütsem şöyle. Şöyle yukarı alacağım biraz da. Tamam, şu an çok iyi görünüyor. Şu aynısını kopyalıyorum. CTRL D ile kopyalıyorum. Sol tarafa doğru geçiriyorum bunu da. Şöyle. Bunun ismine de sağlık text diyeceğim. Tamamdır. Bunun yerleştirmesi de sol alta. Bunda da yazacak ki HP eşittir 100 yazsın mesela. Tamam. Son olarak ise ne dedik? Bir tane buton koyacağız dedik oyunu durdurmak için. Şöyle kaça kaç olsun? 150'ye 150 çok büyükmüş. 75'e 75 koyalım şuraya. İçine de bir tane text'te X yazsın. Kapatma manasında ortalı zaten. Best fit olsun. Fontunu da şu mu olsun? Bu olsun. Bu olsun. Bu daha iyi. Tamamdır. Butona da pause buton diyorum. Ve böyle sahte bir menü yapacağım. Bir de oyunun menüsünü yapmayacağım ben hiçbir şekilde ama şöyle sahte bir, burası menüymüş gibi, hani şuna tıklayınca açılacak bir menü gibi sahte menü. İçine de bir text koyalım. Ben sahte değilim, sizsiniz sahte yazsın. Atarlı bir menü olsun. Tamam. Sahne menü de zaten ortada kalacak ama bunun aktifliğini kapatıyorum. Şöyle bir menü tasarladık. Şu buton hala çok büyükmüş ve butonun da sağ üstte konumlandırmayı unutmuşuz. Bunu 50'ye 50 yapacağım ben ya.
Yine çok büyük ama olsun, olduğu kadar. Hatta bunda şunda X yazmasın da iki tane L yazsın. İki tane L, hani sanki durdurma butonu gibi. Tamamdır. Şimdi kodumuza geçelim. Ne tanımlamamız gerekiyor? Şu iki tane text'i tanımlamamız gerekiyor. Onu kullanmak için ne yapıyorduk? Arayüz derslerini izlemediyseniz sağ üstten çıkan, şu an çıkmıştır, eklemişimdir muhakkak. Arayüz derslerini izleyebilirsiniz. Onun için öncelikle bir kullanmak için bir kütüphane dahil ediyorduk. Ardından public text diyorum. Mermi text ve public text sağlık text. Tamam. Bunu nereye atayım? Bu arayüz kontrolünü ben Canvas'a mı atsam çok mu saçma olur? Şuraya bir tane event sistemi atabilir miyim? Event sisteme çok. Bu oluşturduğum kodu bir tane o komponent oluşturacağım. Boş, create empty dedim. Boş bir oyun objesi. Bunun ismine arayüz kontrolcüsü diyorum. <laughs> Ve kodu buraya atıyorum. Şimdi benden bir mermi text istiyor ve sağlık text istiyor. Sürükleyelim mermi text'ine ve sağlık text'ini sürükleyelim. Tamam. Şimdi bizim, pardon burası değil. Kullanıcının sağlığını ve kullanıcının mermisini çekmemiz lazım. Onu hangi koddan çekeceğiz? Onlar karakter kodu içerisinde kodlarda ateş sisteminde mermileri çekeceğiz. Karakter kontrolde de karakterin canını çekeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle bir adet public game object oyuncu diyorum. Public yapmayayım hatta. Şöyle oyuncuyu da game object nokta find SWAT diyorum. Benim karakterimin ismi SWAT olduğu için ben SWAT koyuyorum arkadaşlar. Benim karakterimin ismi SWAT. O yüzden SWAT objesini bul ve onu oyuncuya ata. Şimdi ateş sisteminde bunlar gördüğünüz gibi private, yani bunlara erişilemiyor. Bunlara erişmek için fonksiyon yazacağız. Ve bu değerleri döndüren bir fonksiyon olacak bunlarda. Şimdi şunları kapatıyorum şöyle. Geliyorum, bir tane açıyorum. Public float bir fonksiyon olacak. Eğer fonksiyonlarda return kavramını falan bilmiyorsanız onun da sağ üstten videosu çıktı. Gidip izleyip öğrenebilirsiniz. Get şarjör diyorum. Yani şarjörde kaç adet mermi olduğunu öğreneceğim bir fonksiyon bu. Ve şarjör değerini return ediyorum. Aynı şekilde public float get cephane diyorum. Cephanemde kaç adet mermi olduğunu göreceğim. Burada da return cephane diyorum. Tamamdır. Sonra Karakter kontrolde de sağlık gördüğünüz gibi yine bir private değişken. Bunun içinde bir public float değişken fonksiyon tanımlayacağım. Get sağlık diyeceğim buna da. Return sağlık diyorum. Şimdi kullanıcının sağlığına erişebiliyoruz artık bu fonksiyonla ve cephanesine ve şarjörüne erişebiliyoruz. Arayüz kontrole geliyoruz. Mermi text nokta text eşittir. Ne olacak? Oyuncu nokta get component ateş sistemine ulaşacak ve ateş sisteminde ilk değer ne olacak? Mesela 30'a 20 yazdık ya. Şarjör bölü ne olacak? Cephane. Get şarjör diyorum. Nokta to string yapacağım. Float değişken çünkü onu string'e çevirmem lazım. Artı slash koyuyorum. Artı şunu kopyalıyorum. Cephane de, g şarjör değil de get cephane diyeceğim. Bu sefer tamamdır. Aynı şekilde sağlıkta da nasıl yapıyorduk? HP eşittir diyorduk galiba. Aynen. HP 2 nokta sağlık text nokta text eşittir. HP 2 nokta, boşluk var mı arada? Yok. Yine oyuncunun get komponentine eriş. Bu sefer karakter kontrolüne eriş. Ve oradaki get sağlık fonksiyonunu çağır ve sağlık fonksiyonunu alalım. Başlattığım zaman burada 5'e 10 yazacak ya da 5'e 15. Burada da sağlığımız kaçsa onu yazacak. Hatta zombiden hasar alırız. Gördüğünüz gibi 5'e 10 yazıyor. Ateş ediyorum, mermi azalıyor. Şarjör değişti ve orada da değişti. Aynı şekilde mermiyi görüyoruz sağda. Mermimiz bitti, ateş edemiyoruz. Gelelim. Zombiler bize vursun. Gördüğünüz gibi sol altta da canımız azalıyor. Zombiler bize vurdukça. Gayet iyi çalışıyor, sıkıntı yok. Şimdi bu butona bir fonksiyon atamak kaldı. Yani oyun durduracak bir sahne menü tasarlamak kaldı. Bunun için de geliyoruz. Bir adet fonksiyon oluşturuyoruz. Public void oyunu durdur diyorum. Ve bu fonksiyon ne yapacak? Public game object sahte menüyü açacak. Sahte menü. Ne yapacak bu? Sahte menü nokta set active true olacak. Tamamdır.
Gelelim bu fonksiyonu butona atamamız gerekiyor. Pause button'a buydu değil mi pause button? Evet. Artı diyorum ve buradan fonksiyonu atacağım. Arayüz kontrolcüsünde bu fonksiyon, arayüz kontrolünde oyunu durdur adlı şeyle fonksiyonu. Şimdi bu butona basınca oyunu durdur fonksiyonu çalışacak. O butona nasıl basacak oyuncu? O saçma olmuş. Zaten biz fareyi kilitliyoruz. Bu çok saçma olmuş ona tıklanması. Evet, çünkü tıklanmıyor. O çok saçma olmuş. Onu nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Fonksiyon ayarlamayalım onu o zaman. Şu pause butonunu da silelim. Bu mobilde gider. Şunu kapatıyorum bu. Mobil için uygun. Eğer oyunu mobil yapıyorsanız bunu silmeyin. Şöyle yapalım. If input nokta get button, pardon, get key ESC basarsa oyun durduralım. Keycode nokta escape, yani escape'e basarsa sahte menü nokta set active true. Eğer mobilde kullanacaksanız şu aşağıdaki public void oyunu durdur fonksiyonunu silmeyin. Şöyle kapatayım şunu. Burada da olsun, bir zararı olmaz şimdilik. Belki mobile yapacak vardır. Tamam. Şimdi ben ESC'ye bastığım zaman çalışmaz çünkü şey atama yapmadım. Bu atamayı yapmadım. Sahne menü atamasını. Tamamdır. ESC'ye bastığım zaman gördüğünüz gibi geliyor buraya. Bunu da şimdi kapatmak için, hatta şimdi şöyle bir sıkıntı göreceksiniz. Menü açıkken hareket ediyoruz. ESC'ye bastım. Bunu önlemek için oyunu durdurmamız lazım. Time şöyle yapayım. Hatta bunu şöyle yapalım. Oyunu durdur fonksiyonunu çağırsın bu. Oyunu durdur fonksiyonunda da time.timescale eşittir 0 yapalım. Ve bir tane de public void oyunu devam ettir olsun. Burada da bu yaptığımızın tam tersini, yani menüyü kapatacağız ve zaman hareket edecek. Ama bu oyunu devam ettirir. Nerede olacak? Sahte menünün içinde bir tane sahte bir buton ekleyelim. Buton ekledim. Şunu kırmızı yapayım, diğer gri yapayım, diğerinden farklı olsun. Buna basınca da arayüz kontrolcüsünden arayüz kontrolden oyunu devam ettir diyorum. Buna basınca da oyun kaldığı yerden devam etsin. Şimdi bastığım zaman gidiyorum. ESC'ye bastım. Oyun durdu gördüğünüz gibi. Kamera durmadı ama. Kamera niye durmadı? Kamera late update'te çalıştığı için mi acaba? Buna bastığım zaman da basamıyorum. <laughs> Cursor'ı kilitlediğim için basamıyorum ona. Şöyle Nasıl yapalım? Bir tane bool koyalım o zaman. Bool oyun durum, oyun durdu olsun. Burada oyun durdu eşittir false olsun. Burada oyun durdu, pardon, oyun durdur, oyun durdurunca oyun durdu true olsun. Burada ise oyun devam ettirince de oyun durdu false olsun. Ve şöyle diyelim. ESC basınca if oyun durdu eşittir true'ysa, yani oyun duruyorsa oyunu devam ettir. Eğer else if oyun durdu eşittir eşittir false'sa, yani oyun durmuyorsa ve ESC basmışsa ve oyun durmuyorsa oyunu durdur diyorum. Gelelim buraya. ESC'ye basıyorum. Tamam. Oyun durdu. Bir daha basıyorum. Gitti. Arada bir gidip geliyor basılı tutunca da şöyle yapmam lazım. Onun için get key down yapmam lazım. Şimdi o aptallığı yapmasın. ESC'ye basıyorum. Oyun duruyor. ESC basıyorum. Menü tekrar kapanıyor. O menüye istediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz. Orası tamamen size kalmış. Benim ekleyecek başka bir şeyim yok bu derse. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki derste hikaye uydurma yapacağız ve galiba da oyunu bitireceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.